Eski. Bugün bitmez. Bugün bitmez.
Sen onu bir de Haşmet'e sor. Adam kayboldu güzelliğinde resmen. Başkaları da tabii.
Başkaları kim?
Alperman bir ara sana bakarken böyle ağlayacak sandım. Öyle kıyamadı.
Yok canım. Onun beni görecek gözü mü var Allah aşkına?
Hmm, seni görmeyen göz kördür hayatım şu halinle. De işte o göz doğru göz mü onu bilemiyoruz.
Ezgi'ciğim, saçmalamayı keser misin? Sen günün vehametinin farkında mısın Allah aşkına?
Ben bardağın dolu tarafını severim arkadaş. Şurada özgürlüğüne beş var. Hazır orada duruyorken git konuş hadi.
Vallahi mı?
E vallahi böyle uzattıkça kendine işkence ediyorsun. Hadi git konuş, bitir şu işi.
Konuşayım. Haşmet, müsaitsen biraz konuşabilir miyiz?
Dinliyorum.
Ben seninle konuşmak istiyorum ama nereden başlayacağımı hiç düşünmemiştim.
İstersen ben sana içimdekini sorayım. Belki yardım olur. Neden Leyla?
Çünkü oradaydım Haşmet. Gürkan'ı içeri getirdiğinizde ben de oradaydım. Sana kol düğmelerini getirmek için gelmiştim. Düğün hediyesi. Seslerden korktuğum için saklanmak zorunda kaldım. Kolyeyi de bıraktım zaten, görmüşsündür.
Buraya bağlayacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten hiç aklıma gelmemişti.
Ben de seni hiç öyle görmemiştim. Sandım ki...
Ne sandın?
Yani... Sen dedin ki... işini bitirin, toprağını da ben atayım falan öyle şeyler.
Sen bunca zaman benim psikopat, bir katil mi sandın Leyla?
Ben... Ben şey... Yani aslında bir... Bir açıklamam yok.
Sadece duyduklarınla onca yaşanmışlığı silip attın öyle mi? Gelip bir sorma gereği duymadın. Tabii. Düğününde adam öldüren bir psikopat. Kim bilir sana neler yapardı.
Özür dilerim Haşmet.
Duyduklarımdan hikayenin özünü biliyorsundur. Gürkan beni büyük dolandırdı. İyi niyetimi, güvenimi suistimal etti. Onun için endişelendim. Hastalık yalanıyla kandırdı beni. Ona Amerika'da yepyeni bir hayat kuracak kadar para gönderdim. Kamyon dolusu para gönderdim. Ve ne tuhaf ki parayı kendi isteğimle gönderdiğim için hiçbir şekilde dolandırıldığımı ispatlayamıyordum.
Zor bir durum tabii.
Eğer bu olanlar duyulsaydı piyasada ne kadar ciddiye alınırdım, ne kadar tutunabilirdim. Talihime bak ki düğün günümde bulup getirdiler. Hakkım olanı zorla almak zorundaydım. Gürkan naiflikten anlayacak bir adam değil.
Benim bunları anlamam çok zor Haşmet. Ama ben öfkenin büyüklüğünden çok korktum. Çok korkutucu görünüyordu.
Leyla, tarlanı bile korumak için korkuluk kullanırsın. Ama korkuluklar kargalara zarar vermezler. Benden sadece düşmanlarım korkmalı. Sevdiklerime zarar vermem. Seni korkuttuğum için özür dilerim. Keşke bana bir imkan verseydin. Açıklamama bir fırsat verseydin. Böyle kaçmak zorunda kalmazdın. İkimiz de bu kadar acı çekmezdik. Rüzgarla beraber kaçmak çok zor olmuştur.
Özür dilerim.
Yine de ayaklarının üzerinde durduğunu görmek çok güzel. Yanılmamışım. Canan zordur. Nasıl, işinde mutlu musun?
Alışıyoruz yavaş yavaş. Siz arkadaşsınız herhalde.
yirmi yıl.
Hiç bahsetmemişsin benden. Belli de etmedin.
İstemeyeceğini düşündüm.
Çok naziksin. Şey, ben kendim başarmak istiyorum. Yani eğer duyarsa Canan Hanım ya beni kovacaktır ya da özel davranacaktır. Ben ikisini de istemiyorum. Ama sadece işi istiyorum. Sen de eğer yüzsüzlüğün böylesi demezsen, seni de zor duruma düşürmezsem birazcık daha böyle idare edebilir miyiz?
Seni tanıdığım ilk gün ayakları yere basan, yaşadığı bütün sıkıntılara rağmen dimdik duran, güçlü genç bir kadın gelmişti masama. Bu senin en takdir ettiğim özelliğindi. Bunu senin elinden alacak bir şey yapamam Leyla.
Konuşup halledebildiğimize çok sevindim. Olgun davranışın için teşekkürler Haşmet.
Rica ederim.